Hocam yine zan ve tahmin olmadan gaybın öğrenilmesinden bahsetti. Bir de Allah'ın bildirmesiyle.
Allah'ın bildirmesiyle.
Bir de bu konuyla ilgili Hakk'a dair bilgi ancak Muhammedi suretle öğrenilir. Yani o kanaldan ancak öğrenilir.
Evet, aynen öyle.
Bir örnek de verdi. Yani Hakk'a dair bilgi ancak Peygamber Efendimiz'i takip ederek öğrenilir dedi.
Takip ederek. Evet.
Yani kendi başına zan ya da tahmin, geri kalan düşünceler buna o tarafa mı girer?
Tabii. Zan, tahmin, akıl yürütme, bunların hepsi Peygamberimizin getirdiği, hakka dair getirdiği bilginin dışında kalır. Ha, bunların içerisinde onunla örtüşen kısımları olabilir ama burası insanı uçuruma sürükleyebilecek bir alan. Yani zan ve tahmin ile Resulullah Efendimizin hakka dair bize getirdiği bilginin dışında zan ve tahmin yoluyla orada bir ilerleme kaydetmek isterse insan isabet edemez. Uçuruma yuvarlanır.
Peki hocam keşif burada
Keşif, ilahi keşif. Şimdi ilahi keşif de gene Resulullah Efendimizin getirdiğinin dışında değil. Bakın şurayı tam ifade edeyim. Resulullah Efendimizin getirdiği ne dedi? Orada konunun içerisinde geçmiş ve gelecek ümmetlerin tüm bilgisi kendisine verildi. Dolayısıyla bir insan bugün dahi Resulullah Efendimiz'den 1400 sene sonra yaşayan bir insan, bir Müslüman, Allahu Teala ona keşfinde hakka dair bir bilgiyi açmış olsa o keşfindeki verilen bilgi Resulullah Efendimizin getirdiği bilginin dışında değildir. Gene o bilginin içindedir.
Yani Hakiki Muhammediye.
Tabi hakikati Muhammediye'den.
Muhammediye çünkü öyle yani.
Evet. Dolayısıyla Resulullah Efendimizin getirdiği bilgiyi takip ederek hakka dair kamil bir bilgiye ulaşılabilir. Bakın bir fütuhatın bir yerinde şöyle bir ifadede bulundu İbn Arabi Hazretleri. Hatırlayacaksınız söylediğimde. Allahu Teala yaratmada ilk yaratılıştan itibaren bütün detayları bana keşfimde gösterdi. Bütün bunları gördükten sonra var mı karıştırdığım bir şey dedi. Yok ya Rabbi dedim. Ve bu sözümden sonra Resulullah Efendimizin imana davet üzere imana döndüm buyuruyor İbn Arabi. Bu ne demek?
Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimizin izinde gitmek işte. İzinde gitmek. Şu arkadaki soruyorum.
Muhammedi yoldan elde edin dediği, yani ondan da mazhar olan Mürşidi Kamil'den mi? Onu mu kastediyor?
Tabii ki Muhammedi yoldan Resulullah Efendimizin getirdiği yoldan. Yani akıl yürütme yoluyla veya zanla değil.
Günlükte yani. İşte günlükte Mürşidi Kamil'le bunu.
Resulullah Efendimizin getirdiği yol. O hepsi ona girer tabii. O da Muhammedi yoldan gelmiş olur. Tabii.
Hocam yine insanın değeri Allah hakkındaki bilgisiyle ölçülür dedi.
Evet.
Şimdi bizler de bilgi edinmeye çalışıyoruz. Yani Değerimizi arttırmaya çalışıyoruz, öyle diyelim.
Eyvallah.
O zaman bu çerçevede böyle biraz daha şekillendirmek gerekirse hani zan ve tahmin yoluna girmeden türlü bilgi kaynakları var hocam.
Girmeden. Evet.
Yani burada istikameti nasıl oturtmamız lazım?
Burada istikameti oturtmanın en güzel doğru yolu, yöntemi işte zan ve tahmine girmeden, akıl yürütme yoluyla gitmeden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin getirdiği bilgiler dahilinde, işte bu hakikat bilgileri dahilinde meseleyi idrak etmeye, anlamaya çalışmak lazım. Anlayışımız nispetinde tabii bu da oturacak. Şimdi akıl yürütme yolu derken neden akıl yürütme yoluna girmeyin diyor. Fütuhatın neredeyse tamamında bir defa felsefeyi, felsefecileri nakisiyetle addediyor. Burayı net bir şekilde söylüyor. Ve Allah, özellikle de Allah'ı bilme ve Allah'ın sistemini anlamada akıl yürütme yolunun yanlış olduğunu ifade ediyor. Çünkü akıl neden? Akıl yaratılmıştır, sınırlıdır, kavrayamaz, ihata edemez. Dolayısıyla tasavvuf buna ne diyor? Yani bu mevzuları, bu hakikatleri gönül yoluyla, kalp yoluyla idrak etmek. Ki burada da izleyeceğimiz yol bir ayak izini takip etmekle mükellefiz. Ayak izi olmayan yere basamayız. Bastığımız zaman uçuruma yuvarlanırız. Hangi ayak izini takip edeceğiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayak izini. Hangi ayak izi onun izi? İşte alim zatların ayak izi. Mürşidi kamillerin ayak izi. Onlar da çünkü onun ayak izinden takip ettikleri için. Dolayısıyla takip edilecek olan yol bu oluyor. Buradan çıkarsak, bu ayak izini takip etmekten çıkarsak o zaman kendimizle baş başa kalmış oluruz. Kendimizle baş başa kaldığımızda bize yol gösterdiğini zannettiğimiz şey zannımız olur ve aklımız olur. Ya vehmimize kapılacağız ya aklımızın verisine göre hareket edeceğiz. Her ikisi de bizi uçuruma sürükler.